Far Cry serisi 20 yıllık geçmişi boyunca oyunculara geniş açık dünya haritaları, karizmatik ana düşmanlar ve tek kişilik hikaye odaklı bir oynanış sundu. Serinin öngörülemez çatışma anları ve keşfedilecek geniş bölgeler üzerine kurulu yapısı kendine has bir kimlik oluşturmasını sağladı. Ancak Ubisoft'tan gelen son açıklamalar bu yerleşik formülün önemli bir değişime uğrayabileceğini gösteriyor. Serinin gelecekteki oyunlarının tek kişilik hikayelerden daha çok çok oyunculu deneyimlere odaklanması bekleniyor ve bu durum serinin temel yapısını ve oyuncuların seriden beklentilerini kökten değiştirebilir. Bu değişimin sinyali Ubisoft CEO'sunun açıklamalarıyla geldi. Far Cry için yeni hedeflerin çok oyunculu unsurları daha belirgin hale getirmek ve oyuncuların oyunda daha uzun süre aktif kalmasını sağlamak olduğunu belirttiler. Bu ifade tek kişilik senaryo modunun tamamen kaldırılacağı anlamına gelmese de serinin odak noktasında bir değişiklik yaşanacağının işareti olarak yorumlanıyor. Gelecekteki oyunlarda tek kişilik hikayenin rolü azaltılabilir ve oyunun merkezine çok oyunculu bir yapı yerleşebilir. Oyuncuları daha uzun süre tutmak yaklaşımı modern oyun endüstrisindeki canlı hizmet modelini işaret ediyor. Bu model genellikle sezonluk içerikler, Battle Pass sistemleri, kozmetik eşyalar, günlük ve haftalık görevler gibi unsurlarla oyuncu etkileşimini sürekli kılmayı ve oyun içi harcamaları teşvik etmeyi hedefler. Bu, tek seferlik satın alma ile biten bir deneyim yerine sürekli güncellenen ve genişleyen bir platform oluşturma stratejisidir. Bu strateji değişikliğinin arkasında ise birkaç önemli neden bulunuyor. İlk ve en somut neden serinin ana oyunu olan Far Cry 6'nın oyuncular ve eleştirmenlerden karışık geri bildirimler almasıdır. Oyun atmosferi ve ana düşman karakteriyle beğeni toplasa da birçok oyuncu tarafından önceki oyunların formülünü tekrar ettiği gerekçesiyle eleştirildi. Serinin temel oynanış döngüsü olan karakolları ele geçir, haritayı aç, ana görevleri yap yapısı artık birçok oyuncu için yeniliğini yitirmişti. Özellikle oyuna eklenen yapay ilerleme sistemleri, belirli mermi türlerine karşı daha dayanıklı olan düşmanlar ve RPG mekaniklerinin serinin anlık çatışma dinamiklerine uymadığı yönünde yorumlar yapıldı. Ekipmanların oynanışa doğrudan etki ettiği bu gibi unsurlar serinin alışılmış yapısından bir uzaklaşma olarak görüldü ve oyuncunun yeteneğinden çok doğru ekipmanı kullanma zorunluluğu getirdi. Ubisoft'un formülün yıprandığı yönündeki bu eleştirileri dikkate alarak seriyi yenilemek amacıyla endüstrinin güncel trendi olan canlı hizmet modeline yöneldiği düşünülüyor. Bu dönüşümdeki bir diğer önemli faktör Ubisoft'un Tencent ile kurduğu stratejik ortaklıktır. Tencent küresel oyun pazarında özellikle çok oyunculu ve canlı hizmet oyunları alanında büyük bir etkiye sahiptir. Bu ortaklık kapsamında Tencent'in Far Cry gibi önemli bir marka üzerinde söz sahibi olması serinin gelecekteki yönelimini doğrudan etkileyebilir. Küresel pazarın, özellikle Asya pazarının çok oyunculu oyunlara olan yoğun ilgisi bu kararda etkili bir faktör olabilir. Tencent'in bu alandaki uzmanlığı milyonlarca oyuncuyu uzun süre bir oyunda tutacak sistemler ve ekonomiler yaratmaya odaklıdır.
Dolayısıyla bu stratejik değişim sadece Ubisoft'un tek başına aldığı bir karar olmayıp aynı zamanda küresel pazar dinamiklerinin ve en önemlisi bir ortağın beklentilerinin bir sonucu olabilir. Peki bu durum Far Cry'ın tek kişilik hikaye yapısının tamamen ortadan kalkacağı anlamına mı geliyor? Mevcut bilgiler bunun kesin olmadığını gösteriyor. 2023 yılında ortaya çıkan bir söylenti Far Cry 7'nin tek kişilik ve çok oyunculu unsurları birleştiren hibrit bir model sunabileceğini öne sürmüştü. Bu iddiaya göre oyunda ana karakterin ailesini kurtarmak için 72 oyun içi saatlik bir zaman sınırı olacaktı ve bu sayaç yalnızca tehlikeli bölgelerde aktif olacaktı. Bu mekanik tek kişilik hikayeye bir aciliyet ve gerilim unsuru ekleyebilir. Oyuncuyu sürekli baskı altında tutarak daha dinamik bir deneyim sunabilir. Eğer Ubisoft bu zaman baskısı altındaki hikaye konseptini çok oyunculu bir altyapıyla birleştirirse, oyuncular ana hikayeyi tek başlarına deneyimlerken belirli yan görevleri veya haritada aktivitelerini diğer oyuncularla birlikte yapabilirler. Bu sistem ayrıca diğer oyuncuların rakip olarak sizin oyun dünyanıza katıldığı istila benzeri mekaniklerin eklenmesine de olanak tanıyabilir. Bu hem senaryo bütünlüğünü koruyup hem de tekrar oynanabilirliği ve sosyal etkileşimi arttıracak bir çözüm olabilir. Bu haberler serinin oyuncu kitlesi arasında farklı tepkilere neden oldu. Bir kısım oyuncu Far Cry'in tek kişilik keşif ve hikaye deneyiminin azalmasından, oyunun mikro ödemeler ve sürekli görev döngüleriyle dolu bir yapıya bürünmesinden endişe duyuyor. Onlar için Far Cry, özenle hazırlanmış bir dünyada kendi maceralarını yaşadıkları kişisel bir deneyimdi. Diğer bir kısım ise serinin tekrarlayan formülünün değişmesini olumlu karşılıyor ve çok oyunculu modların arkadaşlarla birlikte yaşanacak öngörülemez ve eğlenceli anlar yaratacağını düşünüyor. Bu oyuncular için seriye eklenecek bir co-op modu veya rekabetçi unsurlar oyunun ömrünü uzatacak ve ona yeni bir dinamizm getirecek. Şu an için kesin olan bir sonraki Far Cry oyununun yapısal olarak öncekilerden farklı olacağıdır. Bu değişimin seri için başarılı bir yenilik mi yoksa markanın kimliğini zedeleyen bir girişim mi olacağını oyun çıktığında göreceğiz. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.